Selam arkadaşlar. Arkadaşlar bizim koyunlar gelmiş. Eve gelmişler. Birazdan köye çıkacağız arkadaşlar. Vallahi ben de ev yanında oturmuşum vallahi. Bakın arkadaşlar. Bizim koyunlar oradadır. Ben de çay içiyorum. Bakın. Ben de çay içiyorum arkadaşlar. Çay içeceğim. Koyunları kaldıracağım arkadaşlar. Bu kız niye gülüyor anlamadım. Bu kız da gülüyor vallahi. Ha, bizim koyunlar orada duruyorlar. Ha, buradan da buradan da su içiyorlar. Selamun aleyküm arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar gidiyoruz arkadaşlar. Kır kır kır. Güneş batıyor arkadaşlar. Kır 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 kır. Kır. Arkadaşlar etrafı da size göstereyim. Oy. Bizim köpekler buradadır arkadaşlar. Bak bizim köpekler buradadır. Kır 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 kır. Karı oradadır arkadaşlar. Kır. Bakın arkadaşlar karı buradadır. Kır. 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 Karı bir bakıyor arkadaşlar. Bizim koyunlar buradan geçiyor arkadaşlar. Ama bugün hava serindir. Bugün hava bulutludur arkadaşlar. Koyunlar gidiyor. Bizim köpekler arkanda. Bakın arkadaşlar. Kurt murt gelirse arkanda bekliyorlar. Bakın arkadaşlar üç tane. Koyunlar, koyunlar önden gidiyor arkadaşlar. Onlar da arkadan duruyorlar. Bakın arkadaşlar. Karo. Karo. Bakın arkadaşlar.
Bizim bu yol buradan geçiyor arkadaşlar. Bizim bu yol Urfa'ya gidiyor arkadaşlar. Bu eski yoldur. Eski eski yoldur. Buradan Urfa gidiyorlar. Bakın arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hepsi yandı. Vallahi hepsi yandı arkadaşlar. Bakın. Koyunlar hepsi içindedir. Hepsi arpadır. Bakın arkadaşlar, hepsi arpadır. Hepsi yandı arkadaşlar burası. Ateş çıktı. Hepsi yandı bak. Size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Hepsi arpaydı. Hepsi yandı. Bakın. Bakın arkadaşlar, hepsi yandı. Koyunlar hepsi yiyor. Bakın arkadaşlar. Koyunlar hepsi yiyor. Hepsi arpadır arkadaşlar. Görüyorsunuz, hepsi arpadır bakın. Hepsi arpadır arkadaşlar. Koyunlar içeridedir bakın. Hmm. Aleyküm selam. Aleyküm selam arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bakın. Köye yetiştik. Vallahi köye yetiştik arkadaşlar. Ama çok sıcak ya arkadaşlar. Vallahi. Koyunlar susamışlar. Vallahi. Bakın arkadaşlar. Koyunlar nasıl geliyor. Bizim Zeyno nerede? Zeyno, Zeyno. Brr, brr. Bizim koyunlar susamış arkadaşlar. Görüyorsun. Bakın arkadaşlar nasıl gidiyorlar. Bak. Bak koyunlar susamış. Ama hava çok sıcaktır arkadaşlar. Köye yetiştik artık. Selam arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Köy içine girdik. Koyunlar nasıl gidiyor. Vallahi koyunlar susamışlar arkadaşlar. Ay!
Bakın arkadaşlar koyunlar nasıl gidiyor. Hadi hadi. Yenge legod mast haber? Mast. Yani en havar. Hadi hadi hadi. Vallahi arkadaşlar ama çok sıcaktır ya. Ama Ahmet! Bakın arkadaşlar bizim köy burasıdır. Koyunlar susamış susamış arkadaşlar. Tık! Baba Ahmet verme de. Tık! Ama arkadaşlar bizim köy güzeldir. Ahmet, Ahmet. Hem Ahmet, her Ahmet, her Ahmet, her her Ahmet arkadaşlar bu da bizim Ahmet'tir. Bu Ahmet Çiksay'dır. Bu Ahmet'tir arkadaşlar. Biraz şeydir, normaldir. Ama biraz normaldir ama bazen kızıyor. Ama normaldir. Ahmet Taguç Ahmet. He? Niye kızıyorsun Ahmet? Ahmet Kahri arkadaşlar. Ahmet Kahri, Ahmet Karisi bir tane bir ona bir kız bulalım. Bir tane süreli. Ama fayda bir tek tabi tek abi lama tanaki تغير مو كل هات ساعتي لما. Ya ben şu çakre onu ya la. Arkadaşlar bizim koyunlar su içiler. Koyunlar geldi. Ka bak la ka la. Vallahi arkadaşlar bizim koyunlar susamışlar.